Zaten mahkeme yargılamanın ne olacağını bizim bugünden söylememiz kadar da tuhaf bir şey yok yani.
Çıkacak gibi gelmiyor bana.
Onu söyleyeyim.
Evet, 10 Haziran'da olacak.
Neticede böyle bir şey çıkarsa olabilecek şey o, tekrar CHP kurultaya gidecek. CHP kurultaya giderse bu noktada tabii ki ortaya çıkacak o kurultayların iptal olmasına sebebiyet verecek gelişmeler delegeler üzerinde, CHP'liler üzerinde etkili olacaktır. Çok fahiş bir şey çıkarsa, örneğin işte iddialar doğrultusunda pavyonda para alışverişleri, telefon alışverişleri, bunlar doğruluğu tespit edilirse belki CHP delegesi de kendine bunu yakıştıramaz ve bu noktada da farklı bir karar alabilir. Ama ben hani şunu bekliyorum desem, bunu bekliyorum desem tuhaf olur ama gazetecilerin siyaseti dizayn etmeye dair bir görevi yoktur.
Elbette.
Geçmişte birileri çıkıp ekranda siyaseti dizayn ediyoruz diyerek ayar vermeye kalktılar.
Elbette.
Her iki tarafa da söylüyorum bunu. Her iki tarafı da kastederek bunu söylüyorlar. Bugün de çıksın o zaman şunu söylesin. Yani gazeteciler evet toplumda doğru haber alma, topluma doğru bilgi verme konusunda görevleri vardır. Demokrasi noktasında karar alma mekanizmalarında doğru karar alınma sürecinde yardımcı olma görevi vardır. Ama hani gidip sen şunu söyle, sen bunu söyle, sen de çıkıp ona bunun karşılığını ver yaptığın zaman başka bir meslek yapıyorsun gibi bir hava oluşur.
Siyasete dizayn. Evet.
Bu da doğru değil.
Peki.
Ama o iddiaları ortaya koyan şahıslar, YouTube'da, şurada burada ona buna troll diyenler objektif gazetecilikten dem vurup bugün aynı yayının içerisinde ses kaydında Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt'un aslında yolsuzluk yapmamak için bir mücadele verdiğini objektif bir dinleme sonucunda algıladığını ifade ediyor. Ben kendisine bir şey demiyorum ama onu dinleyenler kendilerinin salak yerine konduğunu lütfen dikkate alarak hareket etsinler ve ona göre dinlesinler.
Peki. Şimdi Ferhat yine sendeyim. Şöyle ki kabinede değişim olacak tartışmaları var. Bir tarafta işte isimler yine kabine toto başladı biliyorsunuz. İşte şunlar gidecek, şunlar gitmeyecek, şunlar olacak, bunlar olacak.
Etkileşim fetişizminin bir diğer versiyonu bu da.
Biz şunu çok iyi biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani bunlar konuşulduğu zaman hiçbir zaman böyle müdahalede bulunmaz.
Olmaz.
Bunu yıllar içerisinde tecrübe ettik gerçekten. Fakat Özgür Özel'in Mehmet Şimşek'le ilgili enteresan bir iddiası oldu. Bugün Yeni Şafak gazetesinin manşetinden sonra
İşte siyaseti dizayn etmek derken mesela Yeni Şafak'ın Mehmet
Karar Gazetesi'nde manşeti.
kararda da mı var?
Şimşek'le ilgili şeyin
İkisi Kararda da var.
Ha, hem
Aynı manşet.
Eleştiri yapabilir ya ama şu değil ki.
kararda var hem Yeni Şafak'ta var. Bir dinleyelim. Özgür Özel'in Mehmet Şimşek'le iddiası. Açın arkadaşlar.
Parti içinde karışıklığa meraklı olanlara Yeni Şafak'ı tavsiye ediyorum. Yeni Şafak okusunlar. Bugün Yeni Şafak'ın manşetini hadi akşam üstünde tepinsinler. CHP'de bir karışıklık yok. Geçerli oyların hepsini alan bir genel başkan var. Mehmet Şimşek'e önce satır aralarında sonra sütun sütun bugün Mehmet Şimşek'e odunla vurmuşlar. Odunla vurmuşlar. Daha ne yapacak?
Yeni Şafak kimin? Yeni Şafak'ın desteği Sayın Damat'a. Damat Yeni Şafak eliyle hem de laf maf sokarak kafasına kafasına vuruyor Mehmet Şimşek'in ve politikalarının. Ondan parti içi karışıklığa meraklı olanlar için CHP eski cazip halini kaybetti.
Ya.
AKP'yi tavsiye ederim. Yeni Şafak.
<laughs> Şimdi burada çok komik şeyler var.
Ya yazık, gerçekten bilmiyor ya.
Çok komik şeyler var.
Yeni Şafak grubunun sahibi Ahmet Albayrak'la Serhat Albayrak'ı, Berat Albayrak'ı karıştırıyor.
Çok komik. Evet, çok komik şeyler. Evet, oradan örnek vereceğim şimdi.
Sabah grubunun başındaki kişi karıştırıyor.
Bakın Pınar. Şimdi bu Özgür Özel'i kim bilgilendiriyorsa, danışmanları bilgilendiriyorsa çok cahil.
Danışmanlarından
Özgür Özel bunu kendi bilgisi dahilinde konuşuyorsa büyük bir cehalet.
Ya bunu bilmemesi çok yanlış.
Şu an Özgür Özel'in yaptığı şey neye benziyor biliyor musun? Örnek üzerinden gideceğim. Süleyman Demirel'le Sevda Demirel arasında nasıl bir ilişki kurabilirsek, Mesut Yılmaz'la Cem Yılmaz arasında nasıl bir
Ferhat diyor.
Ya ya nasıl örnek?
ilişki kurabilirsek, Özgür Özel'le İsmet Özel arasında nasıl bir ilişki kurabilirsek kurduğu ilişki bu şu anda. Ya bu kadar büyük bir genel başkanın gafa imza atması kadar komik bir şey olamaz.
Hangisi Sevda Demirel oluyor bu?
Özgür Özel, İsmet Özel var bir de.
Bilmiyorum. Bilmiyorum kim
Bu arada
Şahsen bu sorunun
Sevda Demirel olur.
o sesi yok
cevabını
Ama yani
galiba değil mi? Mehmet Şimşek gidecek,
bu alegoride Sevda Demirel'e kimin
bu
istifa edecek,
yakıştırdığınızı merak ediyorum.
yoruma
gidecek, gittiği yeri de biliyorum dediği Mehmet Şimşek'le ilgili de sonra iddiaları var Özgür Özel'in.
şimdi Yeni Şafak gazetesi Ahmet
O ayrı.
Ahmet Albayrak.
Albayrak ve o grubundur.
Tamam.
Berat Albayrak'la herhangi bir akrabiyet bağı yoktur. Sadece Trabzonlu olmakla bir yerde örtüşebilirler. Sadık Albayrak da geçmişte Albayrak grubu Yeni Şafak gazetesini almadan önce de orada yazarlık yapmıştır. Yani Berat Bey'in, Sayın Berat Albayrak'ın babası, Serhat Albayrak'la ikisinin babasının Yeni Şafak'la kurabileceğiniz illiyet bağı bu kadardır. Ama Özgür Bey genel başkan olarak Türkiye'de köklü bir gazetedir Yeni Şafak gazetesi. Kendilerini de eleştirirler. AK Parti'yi de eleştirirler. Yani CHP bunu yaptığı zaman demokratik zenginlik oluyor. Biz AK Parti'yi eleştirdiğimiz zaman eleştiriyoruz. Bu stüdyolarda en ağır eleştirileri yöneltmedik mi? Rize konusunda örneğin.
Manşetten eleştiri, aslında köşe yazarları da verilebilecek en köklü ve kesif desteği verir genelde.
Çok ses getiren konular oldu. Evet. Destek vermesi gereken yerde verir.
Mesafesiz destek verir.
Kemal Bey seçim döneminde Yeni Şafak'ı yine hedefe oturtturmuştu. Sabah akşam çıkıp bizimle ilgili sponsorlu paylaşımlar yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar demişti ama bakın ya bir genel başkanın da asgari bir bilgi seviyesinde olması lazım. Şimdi orada biraz da gayri ciddi bir şekilde ne dediğini de çok fazla bilmeden büyük bir laf sokuyorum edasıyla yaptığı lafın içerisinde tamamen taban tabana zıt saçma sapan bir iddia var. Yani bir kere hükümetin içini, AK Parti'nin içini karıştıracaksan da biraz bilgi sahibi olarak siyaseten bunu yap. Temeli olmayan bir şekilde sen bu yaklaşımı ortaya koyduğun zaman kusura bakma Tayyip Erdoğan gibi bir siyaset tecrübesi de seni bu noktada çok zor durumda bırakacak ifadelerde bulunur.
Şimdi burada bir bilgi, yani gaf var, bilgi,
Bir maddi hata var.
Çok büyük gaf.
evet maddi bir hata var. Öte yandan bir son dakika ona baktım. Öte yandan Mehmet Şimşek'le ilgili de bir iddia var. İstifa etmek istiyor. Söyleyeceğim Fatih.
Özgür Bey biliyor bunu değil mi?
İstifa, Özgür Bey diyor ki istifa etmek istiyor, gideceği yeri de biliyorum diyor. Bir son dakika gelişmesi var. FETÖ PDY operasyonda 61 tutuklama gelmiş.
Evet.
Terör örgütü üyesi olma iddiasıyla 61 muvazzaf asker tutuklanmış değerli izleyenler. 61 muvazzaf asker. Yani önemli, çok
Bu zamana kadar
Görevde yani hala
önemli, çok önemli.
hala görevde ve bu zamana kadar 8,
görevde ve bırak bir de kurmay.
Çok önemli bir son dakika yani. Kurmay çalışıyor yani TSK içinde.
Yani içinde albay var. <laughs> Albaylar var işlerinde yani.
Ama çok farklı bir yapı biliyorsunuz. Yani FETÖ dediğimiz kendini
neredeyse 9 yıl oldu ya
Yani bu çok önemli
renklendiren,
muvazzaf.
bir
başka başka kılıklara girebilen,
dakika.
Tabii evet.
9. yılı
Tabii 9.
Evet.
bitirdik yani 9.
10. da geçti.
8'i yarbay, 4'ü albay, 12'si binbaşı, 61 FETÖ
Muvazzaf olması skandal.
Tabii
üyesi.
61 FETÖ üyesi tutuklanmış.
onu söyle, evet. Bu aslında konuşmamız gereken olay bu aslında.
Çok kritik, evet.
Tamam konuşun tabii, önemli yani sonuçta.
Hayır yani şu, yani ben <laughs>
<laughs> Yani FETÖ 61,
akışa müdahale etmek için
Son dakika
hayır canım
söylemiyorum ama
gelişmesi zaten.
bu son dakikada akış diye bir şey olmuyor yani bazen.
yani hala TSK içinde albay seviyesinde yani kurmay seviyesinde FETÖ'cüler varsa gerçekten durumumuz çok vahim.
Çok...
Kurmay mı bunlar belli değil.
Yani 4'ü albay,
Albay var içinde, albay da var içinde.
Kurmay değil.
4'ü albay, 8'i
Albay da albay kurmay demek değil.
Kurmay albay olmayabilir yani.
yarbay, 12 binbaşı.
Kurmay albay olabilir, albay olabilir.
Çok uzun süredir olmuyordu ama askerde böyle.
Kurmay mı değil mi belli değil.
Tamam hadi kurmay ol. Yani hadi kurmay olmasın,
Temizlenmişti.
Ya şöyle düşünün
generaller gitmesin ama albay.
Asayiş
Yani
Can,
Berkemal'di.
albay, yüzbaşı,
Şimdi ne oldu?
Sadece teknik düzeltme yap.
yani
2015 Temmuz'un üzerinden sadece 9 yıl geçti.
Sadece mi?
sadece
9 yıl say say bitmeyecek gün.
Ve bunlar şöyle, ya bu örgütü çok yakından tanıdık. Hani 15 Temmuz öncesinde bunların eline silah dahi alamayacağını iddia eden genel başkanlara şahit olduk. Terör örgütü dendiği dönemde Sayın Cumhurbaşkanı bunlara paralel devlet ve terör örgütü dediği zaman hadi oradan canım bunlar eline silah mı almış deyip kendi partisinden bile bazı isimlerin eleştirdiğine şahidiz. Kendini her türlü renklendiren, işte sosyalist gösteren, solcu gösteren, gerekirse alkol dahi almayı onlara helal kılan, tırnak içi ifadeyle söylüyorum, bir insan
Ya işte bunu da çok konuştuk Ferhat Bey. Yani 30 yıl bunlar
13'ü,
grubunun
konuşuldu.
13,
ama yok ama şöyle bir şey var.
tespitinde de
Şimdi askeri liselere giriş öyle artık kolay değil.
bir dakika Can, bir dakika.
ama albay zaten ya.
Asker olmak kolay değil.
13'ü Jandarma Genel Komutanlığı, 13'ü Jandarma Genel Komutanlığı, muhabir arkadaşımız atıyor hemen bilgileri sıcak.
Zaten kapatıldı askeri liseler de.
36'sı Kara Kuvvetleri'nden, 6'sı Deniz Kuvvetleri'nde, 4'ü albay, 8'i yarbay, 12'si binbaşı, 15'i yüzbaşı, 24'ü astsubay uzman.
Hadi astsubay uzmanları geçtik tamam hadi de yani.
Toplam, tamam onu geçtik. 63 personelden 62'si örgüt üyeliği iddiasıyla gözaltına alınmışlardı. Biri hariç adli kontrolle serbest kalmış.
Çok büyük. Yani çok çok önemli ya.
62 tutuklama, 61 tutuklama gelmiş. Kara kuvvetleri var, deniz kuvvetleri var.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Başsavcı Vekili, terörden sonra Başsavcı Vekili Can Tuncay İzmir'e gittiğinde gerçekten çok önemli bir iş yapmıştı. O güne kadar İzmir'de bu asker soruşturmaları çok hızlı ilerlemiyordu Can Tuncay gidene kadar. Gittiğinde gerçekten İzmir'de bu asker soruşturmalarıyla ilgili, FETÖ'cü askerlerle ilgili çok büyük adımlar attı. İyi soruşturmalar yaptı. Gerçekten orada bir temizlik sağladı. Şimdi İstanbul'da da aynı Başsavcı Vekili Can Tuncay, bildiğim kadarıyla da bu soruşturmaları o yürütüyor. Çok önemli, doğru yapılması gerekiyor.
Terör.
Yalnız benim dikkat çekmek istediğim nokta şu. Darbenin üzerinden 10 yıla yakın bir zaman geçmiş. Hala FETÖ'cüler nasıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sızıyor? Hadi sızdı. Bu kadar nasıl
Ben
Abi sızmışı geç bulmak, kripto.
yükseliyor? Hadi sızdı, bu kadar nasıl yükselebiliyor?
ben matematiği söyleyeyim bakın. Şimdi harp okulu 4 senedir.
Ya bunu araştırması lazım.
Bir harp okulu 4 sene. Sınıf okulu 1 sene.
Hayır hayır. Bakın şunu söylüyorum.
Ben devam et Can.
Anlıyorum da.
Ben söyleyeyim bak.
Yani bunun sorumlularının bir hesap vermesi lazım.
4, 1, 5. Tabii haklısın. Haklısın.
Bakın yani böyle
O ayrı.
Devam et.
şey değil.
Harp okulu 4 yıl, sınıf okulu 1 yıl, 5 yıl.
Bu önemli bir iddia.
3 yıl teğmenlik 8 yıl.
Evet, evet, evet.
6 yıl üst teğmenlik 14 yıl.
Evet.
Binbaşı deniyor. Yani binbaşı olan bir kişinin minimum 14 yıl.
Evet.
Ki binbaşılık da 6 yıl.
Evet.
Yani
Evet. Tabii.
Yüzbaşı var arada.
binbaşılık içinde de olabilir. Tabii binbaşı, altı yüzbaşı da 20 yıl.
Teğmenken, yani teğmenken başlamış.
20 yıl.
Yüzbaşı var tabii.
Yani teğmenken soruşturmalar devam ediyordu.
Yüzbaşı da var tabii. Yani toplam 20 yıllık bir süreç bu yani.
Tamam işte onu söylüyorum.
20 yıl önce girmiş olabilir ama şunu ben bir bilgi paylaşayım.
Yani bunun sorumlularının bence hesap vermeli.
Bu FETÖ paralel devlet yapılanmasının bir yeni yapılanma hamlesi var, hareketi var. Aynen öyle. Bununla ilgili de çeşitli istihbarat kaynaklarından bilgiler geliyor, bir şeyler yapılıyor.
Bir dakika. Yani FETÖ'nün
Bir yeni yapılanma hamlesi var bakın. Şu anda evet
hamle için.
TSK içinde mi?
bir yıl genel olarak Türkiye'ye dönüş hevesi içindeler. Bir yıldır.
Kriptolar çok var o zaman.
Aşağı yukarı bir yıldır yeniden hücreler hareketleniyor. Bu da şöyle bir şey. 1-1,5 yıllık süre zarfında daha önce yakalanmayan, fark edilmeyen, uyuyan hücreler harekete geçiyor. Büyük bir ihtimalle buna dair net bir bilgim yok. Bunu bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle bu bilgiyle alakalı.
Yani ben de bilmediğim için. Ben sadece bu sorun, bakın bunları tutuklayalım, soruşturmalar devam etsin ama sorumlulara da bir soralım.
Yani o hücrelerin, uyuyan hücrelerin harekete geçmesiyle.
Ya bir gelin kardeşim diyelim.
Tabii şunu da söyleyelim.
Hayırdır bu adamlar bugüne kadar nasıl durdu?
Zaten burada
Tabii Can şunu da söyleyelim. Burada tutuklama var ama bunlar da zanlı, şüpheli.
süreç öyle ilerler zaten. Tabii tabii.
Tabii şüpheli,
Yani bu insanlar da
Masumiyet
tabii tabii şüpheli,
suçludur demiyoruz
karinesi var yani.
tabii tabii şüpheli.
yani. Bunu, tabii burada da aynı şey.
Zaten isim vermediğimiz için sıkıntı yok.
Ama burada şöyle bir nokta da olabilir Pınar.
Yani ismini söylemiyoruz.
Ya işte biliniyordur.
Kişilerin ismini
Onun da
Bir taraftan
söylemiyoruz zaten.
çoluğu çocuğu, ailesi biliyordur.
biliyorsun bu özellikle bir cemaat üzerinde, yani Ekrem İmamoğlu ilintisi olduğu iddia edilen cemaat de dememek lazım onlara da. Onlar da tuhaf bir yapı çünkü. O yapının da FETÖ ile birlikte hareket ettiği kamuda, farklı alanlarda da sirayeti olduğu ve onlara dair bir takım bürokratların da onlara üye olduğu iddia edilen bir takım bürokratların da görevlerine son verildiği bu süreçten çok paralel düşünmemek lazım. Yani bu sürecin dışında düşünmemek lazım.
Ve bu